Boytorun Mimarlık 15 kişilik bir ekip. Şu anda mimarlar ve iç mimarlardan oluşan çok dinamik bir ekibimiz var. 2000 senesinde kurulduk. İki ortağız, Semih ve Yudum Boytorun olarak çalışıyoruz. Mimar Sinan mimarlık mezunuyuz her ikimiz de. Ama ekibimizde mimarlar kadar iç mimarlar da var ve iç mimari tasarım ve uygulama konusunda son dönemde güzel projelere imza attığımıza inanıyoruz. Özellikle pandemi sonrası ofis projelerinde ciddi bir artış oldu. Hibrit ofisler, işte yeni çalışma düzenine geçiş, bununla birlikte global dünya markalarına son 2 senede ciddi metrekarelerde proje üretme fırsatımız oldu. Özel ve müstakil konut projelerimiz çok arttı metrekare olarak. Bununla beraber iç mimari anlamında da ofis projeleri, hibrit ofislerle ilgili çok ciddi çalışmalarımız oldu. Yurt dışında bir takım konferanslara ve workshoplara katıldık. Smart Workspace Design adı altında çalışma sistemi bütününün aslında değişmesi üzerine yoğunlaştığımız bir 2 sene geçti. Burada neler yaptık diye sorarsanız artık işte kişiye ait olmayan çalışma istasyonları, açık ofisler, yöneticiler bile açık planda. Bunların phone booth'lar ve huddle booth'larla veya daha küçük hibrit toplantı odalarıyla açık alanda ve yarı açık alanda yeni çalışma biçimlerini aslında deneyimlemek üzerine bir takım workshoplara katıldık. Çalışma istasyonlarının rezerve edildiği sistemler, toplantı odalarının zaten uzun yıllardır kullanılıyordu ama yine daha saatli, yarım saatli sistemler üzerine rezerve edildiği teknolojik altyapıyı getirdiğimiz çok güzel projeler üzerinde çalışma fırsatı bulduk son 2 senede. Biz yaklaşık 10-12 sene oluyor Revit'le çalışmaya başlayalı. Biraz ofiste tabii direnç oldu ilk başladığımızda. Çok kolay bir süreç değil. AutoCAD çok severek çalıştığımız, çok kolay, keyifli çalıştığımız bir programken Revit bunun üzerine çok fazla artıyla geldi. Bunların farkına varmak, ofiste bir farkındalık yaratmak ve ortağımı dahi ikna etmek zor oldu ama keyifli bir süreçti. Biz 6 ayı buldu aslında tamamen Revit'e geçmemiz. Bu da küçük bir projeyle başladık ve sadece Revit'le başladık. Belli programları ofiste kullanmama kararı aldık. Biraz azim ve sabır gerektiren bir süreç ama Buna geçtikten sonra geriye dönmenin anlamsız olduğunu gördük. Çünkü çok revizyonlar veya diğer disiplinlerle işbirliği anlamında çok ciddi kazanımlarımız oldu. Projenin detaylarıyla veya teknik çizim kısmıyla uğraşmak yerine projenin kendisiyle, tasarımla uğraşmak için vakit ayırabilir bulduk kendimizi. Bunu fark etmek tabii herkesi etkiledi. Dolayısıyla Revit bir süre sonra bizim ofisimiz için vazgeçilmez hale geldi. Hem modelleme, hem teknik çizim, hem mekanik elektrik gruplarla, bu disiplinlerle olan işbirliği anlamında ciddi zaman kazandığımızı fark ettik. Bir yerdeki minik bir revizyonu diğer tüm paftalara işlemekle uğraşmıyoruz. Projemizdeki gerekli işi yapıyoruz ve bu otomatikman diğer paftalarda basit notlarla bunları bunları yaptık diye işaretliyoruz ve bitti. Eş zamanlı olarak keşif ve metrajlarımız güncelleniyor. Bu bizim için çok önemli noktalardan biri. Çünkü ihale dosyalarında, keşif metraj tablolarında sürekli güncelleme yapmak manuel olarak çok ciddi vakit kaybıydı. Revit'e projeye veya bir ürüne ait bilgiyi doğru girdiğimiz zaman doğru raporlama alıyoruz. Bu bizim için çok kıymetli.
Farklı uygulama projeleri yapıyoruz, ofis projeleri yapıyoruz. Bunları daha çok Revit'te ilerletiyoruz. Çünkü Revit'te yapmak daha kolay oluyor AutoCAD'e göre. Revit aslında bizim için en önemli kısımda duruyor. Uygulamada yaptığımız için tasarımla beraber bunu yürütmek çok önemli. Çünkü küçük bir revizyon bile olsa Revit'te bunu yapmak daha kolay oluyor. Bir yerde düzelttiğimiz zaman diğer yaptığımız kısımlarda da düzelmiş oluyor. Böylelikle hızlıca adapte edebiliyoruz ve bizim iş akışımızı da bozmamış oluyor. Zamandan tasarruf etmiş oluyoruz. İstediğimiz süre içerisinde projelerimizi teslim ediyoruz böylelikle.
Revit birçok açıdan insan hatasını sıfıra indirdiği için tercih ettiğimiz bir program. Revit'in kendi yazılımsal özellikleri dışında aslında Revit'e entegre olan pluginleri de kullanıyoruz. Insight ve Navisworks daha önce kullandığımız Revit'le kullanılan yazılım türleri. Bir villa projesinde müşteriden gelen enerji analizi talebi üzerine aslında Insight'te bir çalışma yaptık. Navisworks'te yine zaman yönetimiyle alakalı bir videosunu hazırlamıştık. Şöyle aslında Revit belki herkesin bildiği üzere birazcık daha katı formların üzerinde çalışan bir program olarak biliniyordu ama daha çok parametrik tasarımlara özellikle Dynamo girdikten sonra birazcık daha ağırlık verdikleri için özellikle 2022 Revit sürümünde çok daha fazla esnek tasarım yapabilme özgürlüğü elimize geçti.
Ben Revit'te Dynamo kullanıyorum. Şu anda da çalıştığımız bir projede parametrik tasarım yapıyoruz. Bu tasarımın kapsamında da bir banko ve o bankonun arkasına gelecek bir parametrik duvar projemiz var. Bu projede de Dynamo çok yardımcı oluyor bana. Çünkü Revit'in parametrik potansiyelini de çok yeterli ve çok iyi buluyorum.
Tabii abonelik bize esneklik sağlıyor. Bir sene diyelim 10 kişilik bir ekiple bir projeye kanalize olacağız. Önümüzdeki sene bu sayı 20'ye çıkacak ama tekrar küçüleceğiz 2 sene sonra. Dolayısıyla ihtiyacımız olduğu kadar abonelikle süreci yönetmek çok kolay ve erişilebilir hale geldi. Bu da bizim için Revit'i ve BIM'i ve Autodesk ürünlerini tercih etmekte önemli bir etken.
Yazılım 3D her türlü teknik destek konusunda bize yardımcı oluyor.
Teknik destek ve her istediğimiz zaman ulaşabiliyor olmamız ve bize yardım ediyor olmaları bizim için çok önemli.
Her başımız sıkıştığında Yazılım 3D'ye gerek kurulum olsun, gerek danışmanlık olsun her aradığımızda kolayca ulaşabiliyor olmak da çok çok önemli. AEC'yi kullanmayı düşünenlere hiç düşünmeden bir an evvel aksiyon almalarını tavsiye ederim. Genç mezun arkadaşlarıma, meslektaşlarıma da Revit programını mutlaka okuldan başlayarak veya okuldan mezun olur olmaz bir şekilde öğrenmelerini öneririm. Bir süre sonra eminim Türkiye'de de vazgeçilmez olacak. Biliyorsunuz yurt dışında resmi kurumlarda artık bu sistemlerle projelerin teslim edilmesi bekleniyor. Pek çok uluslararası ihalede de aslında Revit programının kullanımı bekleniyor veya BIM sistemiyle bu iş yapılacak diye şartnamelere girmeye başladı bile çoktan. Dolayısıyla zamanı yakalamak isteyen her ekibin bunun farkında olması kıymetli.
Sektöre yeni başlayacak olanların spesifik bir konu üzerinde merak ve heyecan duyarlarsa ve bu alanda da kendilerini uzmanlaştırıp geliştirmek isterlerse çok daha keyifli bir süreçte olacaklarına inanıyorum.
Naçizane önerim bir, dünyayı gezin. İki, dil öğrenin mutlaka ve teknolojiyi yakından takip edin. Metaverse'ler, şimdi yeni yeni teknolojiler, yeni altyapılar geliyor. Bunlara vakıf olmak önemli. Bunun için Revit olabilir, 3D Studio Max olabilir veya parametrik tasarım biraz kurcalanabilir. Teknolojiyle her zaman iç içe olmalarını öneririm.